Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın seksen beşinci bölümü bu akşam itibariyle bitti ve seksen altıncı bölümde inanılmaz gelişmeler var. Bu arada cumartesi günü yani otuz Kasım e, saat öğlen on iki on üç gibi seksen altıncı bölümün ne olacağına dair inanılmaz bir video gelecek. Kesinlikle kaçırmayın. Saatte verdim sizlere, takipte kalın. Hadi videomuza geçelim. seksen altıncı bölümde alakalı hemen flash gelişmeleri sizlere aktarayım arkadaşlar bu videoda. İlk öncelikle diziye yeni dahil olan oyuncular var. Bunlardan biri Abidin'in annesi olarak diziye karakter olarak dahil olacak veya Abidin'in bir akrabası olarak diziye bir kadın, e, karakter dahil olacak. Bu bir. Ve daha birkaç kişi daha diziye önümüzdeki bölümlerde dahil olacak arkadaşlar. Bunları belirtelim. Yani diziye yeni yeni oyuncular girecek. Ama diziden çıkan oyuncular da olacak. Bu oyunculardan biri Betül karakteri olacak ama önümüzdeki bölüm değil de bir iki üç bölüm sonra Betül karakteri diziye veda edecek arkadaşlar. Çünkü, e, şu anda biliyorsunuz hani Betül'ün çocuğu Betül'den değil ve Tayfun'dan olduğundan dolayı yani şu an Yalı epey bir karışmış durumda ve bunlar gerçeğe çıktığında, gerçeğe kavuştuğunda ve Gülgün bu olayın peşini bırakmayacak özellikle. Yine flash bir gelişme olarak da şunu söyleyeyim. Gülgül, e, Gülgün daha doğrusu Orhan'ın eski eşi önümüzdeki bölümlerde yani Betül yavaş yavaş diziden çıkmaya başladığında ve aynı zamanda Betül'ün çocuğunun, e, ondan olmadığına dair kanıtları, e, Gülgün bulduğunda ve Gülgün bu konuyu açığa getirdiğinde eski eşi Orhan'la tekrardan beraber olacak. Yani Orhan tekrardan Gülgün'ü sevmeye başlayacak ve Orhan ile Gülgün arasında ilişki önümüzdeki bölümlerde başlayacak. Şu anda Yalı'da tek eksik Gülgün. Çünkü, e, biliyorsunuz herkes artık yavaş yavaş yerlerine oturuyor. Seyran olsun, Abidin olsun, herkes ailede herkes yerine oturuyor. Bir Gülgün eksik. Önümüzdeki bölümlerde Gülgün de Orhan'la tekrardan eski hayatlarına geri dönecekler arkadaşlar. Ve yeni yeni gelişmeler daha da yaşanmaya devam edecek. Bu sizlere kısa bir özetti. Dizi bitti çünkü bu konuda bilgilendirmek istedim ama asıl video, e, sabah yani öğlen saatlerinde gelecek cumartesi günü. E, zaten şu an cumartesi ama bugün içerisinde diyelim. E, saat öğlen on iki bir civarlarında seksen altıncı bölümde ne olacağına dair inanılmaz bilgiler vereceğiz. Sizleri de seviyoruz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Takipte kalın, sağlıcakla kalın.